Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağız. Bebeğini 2,5 3 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. Evet, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz 20 ve katlarından oluşuyor. 20 artı 20 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir ilmek başlangıç için, bir ilmek, pardon, iki ilmek başlangıç için, 1, 2 ilmek de bitiş için 4 ilmek daha ekledim. 20 ve katları artı 4 ilmek diyoruz. Bakın. Bu arada arkadaşlar şöyle ellerim, bakın tırnaklarım biraz şöyle siyahlı gibi. İşe başladım arkadaşlar ve yağlı bir işte çalışıyorum. O yüzden ellerim bu şekilde, yani ne kadar yıkasam da gitmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle ben şimdi ilmeklerimi attım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir ilmek ters örüyorum arkadaşlar. Direkt modelimi uygulamaya başlıyorum. Bir ilmek ters ördüm. Burada 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt modeli başlayacağımız için ara modelimizi de yapalım. Bir artırıyorum. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum burada. Bakın. Birinci ilmeğimle ikinci ilmeğimi ve 3 ilmeğimi birlikte beraber düz olarak şöyle bakın örüyorum. Bakın. Bir artırdım tekrar. 1, 2 ilmek ters ördüm. Burada en baştan 2 ilmeğimi bakın şu üçüncü ilmeğimle yer değiştiriyorum arkadaşlar.
Üçüncü ilmeğimi önce örüyorum. 1, 2, 3. Bakın. Bir düz, 1, yani bu 3 ilmeğimden hariç bakın 1, 2, 3. Bu 3 ilmeğimden hariç bir düz, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm arkadaşlar. 5 ilmek. İpim benden yana, bir ters, 2 ilmek ters ördüm. Bir artırıyorum. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum ve 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Burada da kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Bunları da ters olarak örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 1, 2 ilmek. Burada kenar ilmeğimiz ara modeline geldiği için 4 ilmek oldu arkadaşlar. Normalde şu ilmek en sona geldiğinde bu şekilde olmayacaktır. 2, 3 ilmek ters, 1, 2 ilmek düz. Yani gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyorum sıra sonuna kadar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 1 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz. Burası ara modelimiz. 3 ilmek düz. 1 ters, 2 ters. Şimdi arkadaşlar bakın. 1, bir tane düz örüyorum. Burada 2 ilmeği kaydırmıştık. Bakın şimdi bu 2 ilmeğimi tekrar kaydırıyorum. 3. ilmeğimle bu 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, 2 3 ilmek düz ördüm bakın. Bakın bu kaydırdıktan sonra 1 2 3 4 ilmek düz. 2 ilmek ters, 1 düz, 2 3 ilmek düz. 2 ters, yani kenar ilmeklerim gördüğüm gibi bakın. Şimdi modelimin buraya da iki model koyacağız arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yaptığımı göstereceğim şimdi sizlere. Buraya ben tek model koydum ama iki model koyacağız modeli başlarken. Ben şimdi sizlere anlattığım için kısaca anlatım yapıyorum. Bakalım. Düzlerimi düz, terslerimi ters. Arka yüzde bu şekilde örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Burada şimdi şöyle bakın, bir artırıyorum. Bu 3 ilmeğimi yine beraber örüyorum düz olarak. Bir artırdım. 1 2 ilmek ters. Bir düz, 2 düz. Bakın 2 düz ördüm. Bu 2 ilmeğimi tekrar kaydırıyorum ve 2 ilmeğimi 3. ilmeğimle yer değiştiriyorum. 3. Bakın. 1 2 3 ilmek düz kaldı bakın. 2 ters, 1 artırdım. 3 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. 1 artırdım. 2 ilmek ters. Bakın. Şöyle. Şimdi devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz bakın. Burada bu iki ilmeğimi yine kaydırıyorum. Arkadaki üçüncü ilmeğimi alıp bu iki ilmeğimi öne alıyorum arkadaşlar. Bakın burada 1 2 3 4 tane düzüm oldu. Bu iki ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek hariç 2 tane düzüm var bakın. 2 ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve 3 ilmek düz. 1 2 3 ilmek ters. Arka yüzünde gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 1 artırıyorum bakın. 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 1 artırdım. 2 ilmek ters. 1 2 3 4 ilmek düz. Bu iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bu tarafa alıyorum. Bakın iki ilmeğimi ön tarafa alıyorum. 3 ilmek düz. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm. Yine burada gördüğümüz gibi bakın düz, ters ördüm. 1 artırdım. 1 2 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 1 artırdım. Kenar ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bakın şöyle ara modelimiz de oluşuyor arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi örüyorum.
Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar, bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz. Bir artırdım, 2 ters. Bakın arkadaşlar, 1 düz, 2 3 4 5 5 tane düz ördüm. Bu iki ilmeğimle yine yanındaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve sırayla düz olarak örüyoruz. 2 ters, 1 2 3 ilmek düz, 2 ters. Yani kenardaki ilmeklerimi de gördüğüm gibi örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve ikinci modelin kurulumunda yapalım arkadaşlar. Bakın tersimi ördüm. Bir artırıyorum. 1 2 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. Bir artırdım. 1 2 ilmek ters. Bakın. Burada şimdi bu iki ilmeğimle hemen yanındaki üçüncü ilmeğimi yer değiştiriyoruz. Bir düz, 2 3 ilmek düz. 1 2 3 4 5 tane düz ördüm bakın. 2 ters, 1 artırdım. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1 artırdım. 1 2 3 ters, kenar ilmeğim düz. İkinci modelin kurulumunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bakın şurada başladığı gibi. Bu şekilde burayı da yine aynı videoya başa alıp buradan böyle devam edebiliriz arkadaşlar. Bakın.
Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle çok güzel yelek modeli. Alize iple de bu şekilde oldu arkadaşlar. Anne yeleği, bebek yelekleri ya da yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Muhteşem bir model arkadaşlar. Kalın iple bebe yünüyle de bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.